Oluşan sıralama şu şekildedir. Dördüncü İzmit Akademi Spor Kulübü.
Evet, dördüncü İzmit Akademi.
Kocaeli Basket Spor Kulübü.
Üçüncü Kocaeli Basket Spor Kulübü. U16 erkekler liginde.
İkinci Kocaeli Yükseköğrenim Vakfı Daşlar Spor Kulübü.
Evet, ikinci Daşlar Spor Kulübü.
Ve birinci şampiyonumuz Kocaeli Gelişim Spor Kulübü.
Evet, birinci Gelişim.
Kupa törenimize geçerken günün anısına basketbol il temsilciliği tarafından Şendoğan Tezyüksel hocamızın ailesine plaket takdim edilecektir. Ailemizi sahaya davet ediyorum.
Oğlu değil mi Şendoğan Hoca? Evet, Şendoğan hocamızın oğlu plaket takdim ediliyor.
Hocam buraya koy, bekle. Senin şeyin, görevin çok.
Var mı görev?
Dördüncü olan İzmit Akademi Spor Kulübü'nün ödüllerini almak üzere ön tarafa doğru almak üzere
Şimdi benim dördüncü öğretmen veriyorum.
İzmit Akademi Spor Kulübü'nün ödüllerini vermek üzere
İsminiz neydi?
Başat Tezyüksel.
Basketbol İl Tertip Kurulu üyesi Sayın Mehmet Temel ve Şendoğan Tezyüksel hocamızın oğlu Sayın Başak Tezyüksel'i davet ediyorum.
Evet, Şendoğan hocamızın oğlu Başat Bey şu an Akademi Spor'un madalyalarını vermek üzere sporcuların yanında madalyalarını takdim ediyor. Mehmet Temel ile birlikte kupa madalyalarını takıyorlar. Tertip Kurulu üyesi Mehmet Temel madalyalarını takıyor oyuncularına.
Evet, turnuvayı dördüncü bitiren takımın, akademi takımının madalyalarını taktılar. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu 16 Erkekler Ligi Şendoğan hocamızın adına yapılıyor. Gördüğünüz gibi oğlu bu anlamlı günde kupa madalya vermek üzere salona teşrif buyuruyor. Görüyorsunuz bu anı şahitlik ediyoruz.
Tamam ne oturun, tamam ne oturun. Çabuk çabuk Enis sen de otur, Egemen sen de otur. Küçül. Çabuk çabuk çabuk.
Evet.
Evet, bozma bir.
Görüyorsunuz. Güzel bir an.
Bozma abi.
Takımın dördüncü bitiren akademinin resim çekiliyor.
Ben de geliyorum.
Geçelim.
Evet, Akademi Spor Kulübü'nü tebrik ediyoruz ve yerine alıyoruz.
Evet, Akademi Spor Kulübü kupa ve madalyalarını şu an aldılar. Şendoğan hocamız oğlu madalya ve kupalarını takdim etti.
Üçüncü olan Kocaeli Basket Spor Kulübü'nü ön tarafa doğru alıyoruz arkadaşlar.
Evet, üçüncü olan Kocaeli Basket takımı.
Ödülleri üzere Akademi Spor Salonu Sayın Amiri, Sayın Cahit Önmen, Şendoğan Tezişler Hocamızın oğlu Sayın Başak Tezişler'i davet ediyorum.
Gördüğünüz gibi. Evet, üçüncünün kupasını Başat hocamız veriyor. Evet, Başat Bey gördüğünüz gibi üçüncünün madalyalarını veriyorlar. Bir temsilcim Serkan Bey de kupasını getirdi. Başat Bey'e takdim ettiler.
Aferin çocuklar.
Evet. Turnuvanın üçüncüsü Kocaeli Basket'te kupa ve madalyalarını aldılar.
Seni yoracaklar
Başat Bey kupa ve madalyalarını verdiler. Gördüğünüz gibi.
Ödüllerini almak üzere
Şendoğan hocamızın oğlu kupa ve madalyalarını takdim ettiler.
Nuri.
Evet. Turnuvayı şu an ikinci bitiren Daçka Spor Kulübü
Şendoğan Sayın Başak Tezgüzel'i davet ediyorum.
tören alanına geldi. Evet. İkincinin kupa ve madalyalarını da Başat hocamız takdim edecekler. Şendoğan hocamızın oğlu. Kendisi buraya teşrif buyurdular. Evet. İl temsilcimiz Serkan Dağdelen'le birlikte kupa ve madalyalarını veriyorlar. Basketbol il temsilcimiz Serkan Dağdelen kupa ve madalyalarını veriyor. Evet. Serkan hocamız madalyalarını takdim ediyor şu an. Başat hocamla birlikte. Evet, il temsilcimiz Serkan Bey kupasını vermek üzere Başat Bey'in yanında şu an birlikte kupasını takdim ediyorlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an turnuvanın ikincisi, ligin ikincisi Daçka Spor madalyalarını, kupalarını aldılar. Bu 16 Erkekler Ligi'ni ikinci bitiren Daçka Spor. Kupa ve madalyalarını şu an aldı. Takım olarak resim çekiliyorlar. Evet.
Daçka Spor Kulübü'nü tebrik ederek yerlerine alıyoruz. Ve Kocaeli şampiyonu 2024-2025 sezonu
Evet, 2024-2025 basketbol sezonu şampiyonu gördüğünüz gibi alana geldiler.
Ödüllerini vermek üzere
Evet. Ligi birinci olarak bitiren Gelişim Spor'u görüyorsunuz. 2024-2025 U16 Erkekler Ligi'ni birinci olarak bitirdiler. İlçe Müdürümüz Engin Bey işte kupalarını, madalyalarını takdim ediyorlar. Yani gördüğünüz gibi İzmit Gençlik Spor İlçe Müdürü Engin Bey birinci şampiyon takımın madalyalarını veriyorlar. Başat Bey ile birlikte madalyalarını takdim ediyorlar. Şendoğan hocamızın oğluyla birlikte madalyalarını takdim ediyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi şu an hatıra resmi çekilecek. Şampiyon takımı görüyorsunuz. Gelişim Spor bu U16 erkekler Ligi'ni birinci olarak bitirdi. Şampiyon takım şu an görüyorsunuz. Genç Spor İlçe Müdürü Engin Bey ile birlikte Başat Bey kupalarını verdiler.
Kocaeli Gençlik Spor Kulübümüzü tebrik ediyoruz. İlk iki sırayı alan takımlarımız 18-20 Şubat 2025 tarihlerinde düzenlenecek olan 1. Bölge Şampiyonası'nda ilimizi temsil etmeye hak kazanmışlardır. Şampiyonasına başarılar diliyoruz. Tüm takımlarımızı birlikte fotoğraf için tüm takımlarımızı alalım arkadaşlar böyle. Birleşelim şöyle, karışalım. Biraz daha evet, arkaya doğru geçelim.
Turnuvayı dereceye bitiren takımlar hatıra fotoğrafı şu an çektiriyorlar. Genç Spor İzmit İlçe Müdürü Engin Bey ile birlikte hatıra fotoğrafı şu an çektiriyorlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir atmosfer, güzel bir birliktelik.
Evet. Derece giren takımları biz de burada tebrik ediyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi protokol, seyirciler, veliler gördüğünüz gibi derece gelen takımları tebrik ediyorlar. Şu an sahaya yavaş yavaş girip derece gelen takımlarını tebrik ediyorlar. Evet, şampiyonluk coşkusunu görüyorsunuz. Turnuvayı birinci bitiren Gelişim Spor şampiyonluk sevincini görüyorsunuz. Doyasıya kutluyor. Evet. Gördüğünüz gibi takımın antrenörü Gökhan Hocam da karşımızda. Evet, sevinç gösterisini görüyorsunuz. Gelişim Spor'u gerçekten tebrik ediyoruz. Bir yıl boyunca çok güzel mücadele ettiler kendileri.
Buraya bakın gençler.
Evet.
Hocam. Hadi biz buradayız da.
Evet. Görüyorsunuz. Hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Takım olarak. Evet.
Bravo beyler, bravo beyler, bravo.
Sevinç gösterilerinizi görüyorsunuz. Evet.
Rüzgar.
Lay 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 lay.
Evet, şu coşkuyu görüyorsunuz. Veliler sporcuları fotoğrafları çekiyorlar. Çok güzel bir atmosfer var şu an. Atatürk Spor Salonu'nda çok güzel bir atmosfer var.
Hadi. Hadi.
Gelişim takımı kutluyoruz.
1, 2, 3, 1, 2.
Gökhan Hocam, Gökhan Hocam tebrik ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hocam bir görüşlerinizi alabilir miyim? Şu an duygularınızı alabilir miyim?
Çok güzel bir sezon geçti oyuncularımızla. Bu kategorideki oyuncularımızla hem U16 hem U18 kategorisinde mücadele ettik. U18 kategorisindeki müsabakalar bizim için çok faydalı oldu. Mutluyuz. Güzel bir ekibimiz var. Bu ekibi gelecek yıllarda devam ettirip önemli galibiyetler, önemli şampiyonluklar kazanmak istiyoruz.
Şimdi Gelişim Spor hocamız gerçekten takıma çok büyük katkıları oldu. Gece gündüz adeta salondan ayrılmadılar. Peki hocamıza bir soru soracağım. Hocam bundan sonraki gruplar nereye gideceksiniz?
Tekirdağ 18-20 Şubat'ta Tekirdağ iline gideceğiz.
Evet.
Bir iki gün içerisinde kurallar belli olur.
Evet.
Tekirdağ ilinde diğer takımlarla, diğer illerin takımlarıyla mücadeleye devam edeceğiz.
Burada Gökhan hocamızı tebrik ediyoruz. Bundan sonraki başarıların devamını diliyoruz. İnşallah dereceyle gelip ilimizi çok güzel temsil ederler. Hocam tebrikler.
Sağ olun.
Tekrar başarınızın devamını diliyoruz. Evet. Sevinçleri görüyorsunuz. Zaten evet, aileleri, ailelerde, tribünlerde takımlarının sevinçlerine ortak oluyorlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam var. Evet, çok güzel bir ortam var. Evet, görüyorsunuz. Evet, ben de burada videomu sonlandırmak üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.